Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eskiden yaptığım ve 2020'de yaptığım resimleri göstereceğim. Bir de bugün yaptığım resmi göstereceğim. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce dünkü videomu görüntüleyenlere tekrardan çok teşekkür ederim. Şimdi videomuza başlayalım. Şöyle hepsini diziyorum. Evet. İlk önce sizi Nasrettin Hoca ile tanıştırayım. Bu benim yaptığım Nasrettin Hoca, öğretmenimle yaptım. Nasrettin Hoca yaparsa eşeği eksik olur mu? Evet. Ve kendim yaptım. <laughs> Şimdi ve adımı yaptım. Bugün yaptım bunu. Arkadaşlar. Bugün gerçekten öğretmenimle spor yaptık. Hem de 25 dakika. O kadar çok yoruldum ki. Neyse. Şimdi resimlerimi kolayca daha geniş şekilde göstereceğim. Nasrettin Hoca <clears throat> elinde tesbih var. Eşeği de burada. Bu şekilde. Kendimi gösteriyorum. Hiç benzemiyor mu? Benzemiyor mu? Evet. Ve bu da adım. Böyle süsledim. Altta kalp var. Evet arkadaşlar. Videom kısaydı. Kısaydı demişim. Videom kısa olacak. Çünkü resimlerimi gösterdiğim için bu böyle. Böyle bir tane daha resim çizdim. Böyle bir tane dev çizdim. Evet. Bir tane tarla çizdim arkadaşlar. Buna 1-2 saat harcadım. Bunu da öğretmenimle yaptım. Bunu kendim evde yaptım. Pizza. Bu da öğretmenlerim için. Öğretmenler gününde yaptım. Bunu öğretmenimle uzaktan eğitimde yaptım. <coughs> Bu da bir baykuş. Geceleyin bir baykuş. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videom bu kadardı. Beğenmeyi ve söylemedim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.